Merhabalar. Bugün böyle değişik bir çalışma yapacağım. Çok çok güzel bir kitaplık yapacağım. Hep böyle aklımdaydı. Bir ara almak istedim, böyle bir yerlerden tıkladım. Ama çok pahalıydı. Ben de böyle beynimde dedim ki ne lazım bize dedim. Böyle halat ipi lazım. Halat ipi de evimizden, kedilerimizin evlerinden tırmalama evleri bozulunca kalan ipleri ben böyle sardım, tertemiz yıkadım. Bakın sardım koydum. Onları ayırdım. Böyle halat iplerimiz var. Ve bir tane böyle park, buna ne diyorlar? MDF diyorlar. Bunu da böyle böyle mobilyaları sökmüşler, atmışlar.
Bir dolap şeyi.
Evet evet, dolap sökmüşler.
Ya kapağı olabilir, dolap içi.
Zannedersen bir dolap içi. Hani ben aldım onu, çok beğendim. Getirdim, Nurhan şaşırdı hatta, ne yapacaksın dedi. <laughs> Dedim ki bir kitaplık görmüştük ya, onu yapacağım dedim. Fazla uzatmıyorum. Böyle bir MDF, sunta ama MDF bunlar. Evet, MDF. Bundan daha ince olabilir, daha kalın olabilir, daha uzun olabilir. O tamamen sizin zevkinize bağlı.
Kendin yap yapıyoruz.
Kendin yap.
Ve
Kadının gücü dıy dıy dıy.
evet.
Çok önemli bu. Böyle bir sadece bulduğum bir tahta var. Cillop gibi de aldım vallahi. Bir tane daha var. Onu daha sonra yapacağım. Ve elimizde de böyle halat ipimiz var. Şimdi halat ipimizden böyle ölçtüğümüzde ben 90 santim boyunu yaptım. Yani 2, 9, 18, 180 santim. İki tane 180 santimi kestim. Yani şu bir eni 90 ama böyle açık şekilde yapınca 180. Onu tamamen zevkinize bağlı. Takarsınız, çok uzununuza gelirse biraz kısaltabilirsiniz. Sadece düğüm yaptım. Daha fazla böyle şey olmasın çünkü düğüm bayağı sıklaştırdım onu. İki tane 90 santim boyu ama çift olduğu için 180 bu, öyle düşünün. Genel boy 190. O kadar basit yani. Şimdi bakacaksınız 5 dakikada yapacağım.
Böyle tahtamızı alıyoruz. Hatta minik şeyleri vardı. Buraya evde mobilya yapıştırıcısı vardı. Nuran onları yapıştırdı çivi deliğine. Hiçbir şey kalmadı. Zaten beğenerek de almıştım böyle eski eski olsa almazdım ama eski de çok güzel durabilir.
Şey, ahşap olsa daha da güzel olabilir.
Eski ahşap olursa çok daha güzel olur. Bak araştıracağım, bulacağım.
Evet.
Şimdi hemen bakın, kolaylığa bakın. Sadece şöyle bir şöyle bak.
Hemen geliyorum.
Ha, bir tane de küçük bir yüzük aldım. Şimdi onu da göstereceğim en son size. Evde olan bir yüzük. Bunu böyle hemencecik bak sadece böyle bir kere doluyoruz. Anladınız mı?
İplere düğüm attık.
Maksat bakın bakın kolaylığa bakın. Kitaplık almıyoruz artık. Kitap <laughs> pahalı kitaplıklara son. Hemen bunu da yapıyorum. Bakın ne kadar kolay. Buraya koyuyorum. Bir kere doluyorum. Yok. Dolamamış mı oldum bunu? Ah tamam böyle. Ben de şaşırdım bak.
İpleri altta kalırsa güzel olur.
İpi alta getirmek için yaptım ya, onun için öyle oldu.
Bak iki defa yapsan alta gelsin.
Dur dur dur. İpini arkaya alayım da onun için ben.
Aynen.
Birazcık ipini gözükmesini istiyorum. Gözükse de güzel olur dedi Nurhan. Sadece böyle bakın. Bir kere doladım sadece. Sadece bir kere doluyorum. Benim gördüğümde mesela hiç dolamamışlardı. Böyleydi. Ben bunu ben kendim düşündüm. Bir kere doladığımda daha sağlam olduğunu düşünüyorum. Bakın. İşte oldu bu kadar. Ne yapıyorum buraya da? Halat ip biraz kalın olduğu için böyle hani çiviye taktığımda çıkmasın böyle hani diye. Bu bir yüzük, halka yüzük.
Hemen bir yüzük olur. Halka olur.
Küçük böyle bakın. Sadece yüzük bu. Bir tane yüzüğü buraya geçirdim. Burada taktığımda çıkmasın diyorum çividen. İşte bitti bu kadar. Hemen takıyorum. Ben buraya çıkacağım Nuran dedim. Nuran biraz inanmasa da çıktım.
Çıkmasan iyiydi dedim ama çıktı.
Aha buraya taktım. Şöyle tam burada hoşumuza giden bir yere doğru.
Çok pratik değil mi?
Ya bu kadar kolay olamaz. Ama para verseydim o kadar pahalıydı ki. Hemen dizaynını da ediyorum. Kitaplarımız o kadar çok ki bana bir sürü kitaplık lazım. Şöyle kitaplarımı böyle koyuyorum. Bir kısmını da Kitap, o kadar kitabımız vardı ki üzülüyordum. Kitaplık istiyordum. Ama devamlı da kitaplık. Niye alayım? Niye dönüştürmeyeyim? Güzel durdu mu Nurhan?
Güzel. Biraz yatay yaptığın gibi dik olsun.
Şöyle dik de yapabilirim. İstediğiniz modeli yapabilirsiniz. Heh.
Evet, bu güzel oldu.
Hemen kitaplığımız hazır. Benim eserim. Yani tamamen geri dönüşüm. Bu kedilerimizin tırmalama tahtasının ipi. Bunu da ben mobilya sökmüşler biliyorsunuz. Yeni yeni mobilyalar söküp atıyorlar. Bir parçasını aldım. Keşke 2-3 parçasını alaydım.
Elinden tutayım mı?
Ah.
Yavaş. Ay ellerine sağlık.
Nurhan kızar diye. <laughs> Teşekkür ederim. Umarım beğenirsiniz. Yapın yapın asın. Mutfağı da yapacağım. Koridoru da yapacağım. Birine kitap koyacağım. Birine fincan koyacağım. Siz de yapın. Abone olursanız çok çok mutlu olurum. Kanalımı izleyin, bakın kim bu Fatoş diye. Merakla bekliyorum bir tanelerim fikirlerinizi. Kitaplığım harika oldu. Ben çok beğendim. Siz neler söylüyorsunuz? Çok merak ediyorum.
Ben de çok beğendim. Bir de başka objeler koyabilirsiniz. Fincan yapabilirsiniz.
Her şey. Biblo koyabilirsiniz.
Biblo olur.
Bir.
Oradan bir çiçek olur.
Yani bu kitaplık satılıyor. Yani aynısı var. <laughs> Halat iple satılıyor.
Ay çok güzel.
Çok da pahalı. Ama satılanı bir de alacaktım. Santimini 9 santim dedi. Kitap sığmaz yani.
Hemen bir pozunu alayım.
Bizimkinin bir belki merak ederler, santimini hemen söyleyeyim.
Hiç fark etmez.
Hiç fark etmiyor ama bakın. 48 santim boyu.
Yani
Şurası da
ne olursa olabilir.
21, 20, 20'ye 45. Alacak olduğum 9 santimdi. Ne sığardı ona? Çok zekiyim değil mi? Çok çok teşekkür ederim bizi izlediğiniz için. Kitaplığımla birlikte bir pozumu da vereyim. Ay düşüyordum. <laughs> Oturayım mı acaba?
Otur. <laughs>
Oturunca daha güzel bir poz olacak diye düşünüyorum.
Evet.
Çok çok teşekkür ederiz. Umarım hepiniz yaparsınız. Yapın yapın asın. Vallahi benim takipçilerim yaptığım kısırı yapıyorlar. Tarifi, resmini gönderiyorlar. Hep başka türlü yapardık. Muhteşem oldu artık. Hep böyle yapacağım diyor. Tavamı yapıyorlar. Ay bugün Şule Hanımcığım da yapmış kısırımızı.
Ay canım benim. Çok selam olsun.
Hediyeciğim de yapmış.
Öpüyoruz.
Malzeme alacağım, yapacağım diyenler var. Aynısını istiyor. Hediyeciğim de dedi. Şule Hanımcığım da yaptım. Tencerenin yarısını yedim dedi. Hep böyle işte.
Kocaman öpüyoruz.
Ben de her şey var vallahi. Her şey yaparım. 10 parmağımda 10 marifet. <laughs>
Evet. Vallahi çok pratik. 5 dakikada kitaplığını yap. Ben de istiyorum evimize.
Ya ben bundan 3-4 parça bile getirebilirdim.
Burada
Nuran'dan korktum. Niye aldın geldin der diye.
aslında bir dizayn daha olacak bunda.
Yapacağız.
Hani evet evet.
Yapacağız. Takipte kalın. Neler göreceksiniz neler. İpimiz de çok kıymetli. Saklıyorum ipinde. Teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için. İpimiz çok önemli. Bu iplerden alın, saklayın.
Evet. Yeni izleyenler de
Yeni izleyenler abone olup beğeni yapıp eski videolarımıza, yani en son bir haftalık 10 günlük videolarımıza bakın bir tanelerim.
hemen başka, evet, videolarımızı izlesinler. Sizleri seviyoruz.
Her şey var vallahi. Tamirat, tadilat, dekorasyon ve bunun adı ne? Monte. Monte bile yaptık. Şey dıy bu yani.
Ve çok kendin yap, çok sağlam oldu.
Kendin yap.
Hani hiç öyle bir şey yok. Bir şey düşüp kırılmaz.
Çok sağlam çünkü oraya beton çivisi çaktım ben. Arkadaşım bana beton çivisi verdi bir sürü. Teşekkür ediyorum. Ben bile asılabilirim oraya yani. O kadar böyle elimlerimle tutsam çıkmaz. Hoşça kalın.
Evet. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.